Herkese merhaba, ben Nurullah. Bu videoda 2018 yılında çıktığı halde Netflix'e yeni gelen ve herkesin deli gibi izlediği Kaybedenler Kulübü Yolda filmini inceleyeceğim. İlk film tutunca ve insanlar ilk filmi beğenince ikinci film çekilmiş. İlk filmde sürekli havalı havalı durup, havalı havalı bakıp, havalı havalı takılan bu ikili ikinci filmde de aynısını yapıyorlar. Ama bu ikilinin havalı kıyafetleri ve havalı konuşmaları yetmemiş olacak. Bir de bunlara çok havalı bir motor vermişler ve havalı havalı gezin demişler. Her film bunların karizmasını arttırmaya çalışıyorlar. Üçüncü film yapılırsa daha fazla karizmatik nasıl olabilirler bilmiyorum. Herhalde yönetmen de bilmiyor, o yüzden üçüncü film yapılmıyor. Filmin başrolü olan bu ikilinin birçok kişinin hayalini yaşadıkları da bir gerçek. Ulan adamlar sadece takılıyor, eğleniyor, keyiflerine bakıyorlar. Canları ne isterse onu yapıyorlar. Canları motorla gezmek mi istedi? Geziyorlar. Canları radyo programı yapmak mı istedi? Yapıyorlar. Canları Beypazarı soda şişesine oturmak mı istedi? Hiç düşünmeden tereddütsüz çat diye oturuyorlar. İşte adamların hayatı böyle muhteşem. Biz de evde zeytine kafa atak. Filmin en önemli olayı başrolümüz Kaan'ın yine aşık olması. Kaan ilk filmde aşık oldu, ayrıldı, kalbi kırıldı. Ama film tuttu. O zaman bu filmde de aynısını yapalım ki film tutsun demişler ve tekrar bir kadına aşık olmuş Kaan. Kaan abimiz kadına tanışıp manita oluyor. Ama bir sorun var. Tamam, hatun taş gibi ama ve lakin kadın düzenli, sistematik, organize birisi. Bunlar ben düzene karşıyım. Özgürlükçü biriyim. Öyle her gün her gün zorunlu iş yapamam ben. Özgür bir ruhum var benim, lanet olası. Özgür ruhun var demek. Özgür ruhlu insanları ne yaparım ben biliyor musun? Özgür ruhunu silkeler, o insanı da silkerim. Yani bunlar çok uyumlu bir çift değiller. Uyumlu olsalar da şöyle bir sorun var. Kaan'ın manitası Sevda'nın nişanlısı varmış. Sevda nişanlısı olduğunu Kaan'a söylüyor. Kaan da bunun üzerine kıza soğuk yapıyor. Ya Kaan, mal mısın, niye trip yapıyorsun? Ne var nişanlın varsa ve çok yakında evleneceksem? Hadi takılmaya devam edelim. Neden boş boş soğuk yapıyorsun anlamıyorum. Ben artık dayanamıyorum. Kızım, nişanlın var nişanlın. Çok yakında evleneceğim diyorsun. Nişanlını bizimkiyle aldatıyorsun. Adamı ikinci erken olarak almışsın. Adamı kumu olarak almış, metresin yapmışsın. Bir de adama neden trip atıyorsun diye soruyorsun. Soğuk yapması çok normal değil mi sence de? Bunun nişanlısına üzüldüm ama o da mal. Ulan nişanlın günlerce başka herifin koynunda yatmış. Başka herifle takılmış. Ama biz bunu halledebiliriz demişsin. Bu nasıl bir genişlik? Bu nasıl bir gavatlık? Artık bu gavatlığı bile geçiyor oğlum. Bu başka bir şey ya. Bir şey diyemiyorum. Filmdeki diğer konulara geçelim. Filmde şöyle bir olay da vardı. Bu kadın kimi görse el sallayıp selam veriyor. Ya herkesi tanıyan bir fenomen ya da önüne gelen herkese selam veren bir çakal.
Selam Nebahat teyze. Selam Fehmi abi. Sana da selam minik Fehmiye. Selam adını bilmediğim teyze. Oo, selam şalvarlı Remziye teyze. Hepinize selam adını bilmediğim figüran karakterler. Filmde insanların bizimkileri yargılaması ve yargılayan gözlerle bakmasına değinmeleri de hoş olmuş. Filmde bizimkileri gören insanların tepkileri şöyle oluyor genellikle. Mahalleliler, şunlardan uzak durun. Bunlar geceleri gözlerini boyayıp, yüzlerini parlatıp, vücutlarını soyup birbirine kerkiniyordur. Geceleri sokağa çıkmayın. Mahalleye de duyurun. Gece sokaktan uzak dursunlar. Ah komşular, vah komşular. Şunların tiplerine bak. Allah evden uzak eylesin. Selami, şunlara bakma sakın. Sen sakın bunlar gibi olma, tamam mı kuzum? Ulan şu topoşlara, şu çakallara bak. Ülke ne hale geldi be. Şunları ormana çekeceksin. Sonra bunları sopayı çekeceksin de çekeceksin. Çekeceksin de çekeceksin. Bunlar bir otel odası alacaklar ama yine şu tatta bir muhabbet oluyor. Biz bir tane iki kişilik, bir tane tek kişilik oda alabilir miyiz? Tamam. İki oda vereyim ama lütfen bana şunu söyleyin. Biriniz kızla kalacak değil mi? İkiniz erkek erkeğe olmayacaksınız değil mi? Lütfen olmayın. Yok birader, şöyle yapacağız. Ben bununla önce bir başlayacağım. Sonra işin ortalarına doğru gelince seni çağıracağız. Sen de desteğe geleceksin. Seninle işi tam bitirecekken bu dede son dakika golcüsü gibi gelecek. Son dakika golü atıp gidecek. Tamam mı? Olur mu? Okey misin? Film ilk filme göre çok da iyi denilemez. İlk film kalitesinde kesinlikle değil ve ilk filmdeki tadı çok alamadım. Motorunu bağlasana. Kızım ben motorumu bağlamam. Motorumun da özgürlükçü bir ruhu var yahu. Tabii böyle bir konuşma geçmiyor ama geçmeli. Çünkü adam motoru bağlamadan gidip geziyor, çay çorba içiyor. Ulan biz 2 dakika bisikleti bağlamadan bıraksak kayboluyor. Adam böyle dehşet bir motoru ortada bırakıyor ve koyduğu yerde buluyor. Çok da önemli bir detay değil belki ama aklıma geldi, yazdım. Bu abinin hikayesinin bir yere bağlanmaması da benim canımı çok sıktı. Aslında bunun gibi birkaç tane daha hata vardı ama ben en çok buna takıldım. Bu adam günün 24 saati bir şeyler tıkınan ve hayvan belgeselleriyle kafayı bozmuş birisi. Adamın sürekli insanlarla ters ters konuşmasını, sürekli azar yemesini, sürekli masasındaki eşyaların dağıtılmasını izliyoruz. Bu olay bir yere bağlanacak diye bekliyoruz ama bağlanmıyor. Herhalde yönetmen bunun hikayesini unuttu ya da aman bir de bunun hikayesine bir son mu yazacağım? Birinden daha siktir yesin, otursun yerine diye düşünmüş. Sonuç olarak filmde birçok sıkıntı vardı. İlk film kadar iyi değildi. İnceleme bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.